Evet arkadaşlar, kayıttayız. Kayan Bey, bu akşamki maç sonucu hakkında
Elimizden geleni yapacağız. Favoriyiz. Favorinin hakkını vereceğiz inşallah.
İnşallah diyorsunuz. Böyle arkadaşlarımızı da çekelim. Kaç tane var bu akşam gol?
Bir tane var ya benden.
Temiz ve kesin mi?
Temiz ve kesin abi.
İlk mağlubiyetimizi almayalım.
Yok, aldık zaten.
Veya A vardiyasına bugün ilk e, galibiyetini vermiş olmayalım.
Olabilir, olabilir.
Öyle bir şey vermeniz durumunda durum çok Durum çok vahim.
San Marino gibi.
Serdar Bey. Gökmen Bey, sizin yorumlarınız?
Ben fair play, sakatlık olmadan temiz bir maç olmasını diliyorum.
Evet.
Bugün yani normalde beş maçta da A vardiyası iyi performans gösterdi. Son on on beş dakikada maçlarını verdiler. Bir sürpriz yapabilirler ama B vardiyası da iyi takım. Hayırlısı olsun ya.
Eğer hakem olursanız sizden de adil bir maç yönetmenizi talep ediyoruz.
Elimden geleni yapacağıma emin olabilir herkes.
Değil mi Ahmet Bey?
Aynen şef, doğrudur. İnşallah yeneriz bakalım.
İnşallah. Evet.
Ne diyeyim abi, bizi bitirdiler diyeyim artık. En sonuncuyuz zaten. Niye geldik ben onu bile bilmiyorum.
Nerede, nerede, nerede kaptanınız jübile mi yaptı?
Kaptanımızı şutladık ya, Ankara'ya gitti. <laughs>
Oho. Büyük başkan da burada. Sizin maç hakkında yorumlarınız nedir Büyük Başkan?
Ne abi?
Sizin maç hakkında yorumlarınız nedir?
Kayan abi olduğu zaman
Onur Bey'i de buradan kınıyoruz. Final maçına kendine torpille sokacakmış. Onu da not alırsak.
A, A, A vardiyasına karşı yüklü bahis bastım başkan. Aynen.
Büyük bahis yaptınız.
Aynen. Kayan abi de kalede. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Her şey ayarlandığı gibi.
A vardiyası bugün diyorsun ilk galibiyetini alacak.
Kesin. Bugün
Ama kaptansız. Çok yazık bir durum. Eğer alırsa o da bu maçta göremeyecek bunu.
Kaptan kim abi?
O görür. Bir, o bir yerlerden şu an bizi izliyor.
O bir yerlerden bizi gözetliyor diyorsun. Peki.
<laughs> Kamera mamera koymuştur o buraya.
O zaman ne diyelim? Centilmence, sportmence bir mücadele diliyoruz. Her iki takıma da başarılar.
Başkan, her şey hazır bu sefer. Kayan abi tamam. Hakem tamam. Tam daha bitti. ikide iki.
Tamam.
Abi şu bugün de A vardiyası kazanamazsa daha da kazanamaz.
Bitti diyorsunuz.
Fatih de yok. üçte üç.
Fatih Bey, Fatih Bey yoksa bu maçın hali perişan bence. Yani takımın